Kardeşlerim ya bu kadar agresif oynamayalım bak. Bende anarşist var. Ulan bu anarşist mi? Hayda. Onlarda da varmış. <laughs> Hocam sen artık körsün. Lütfen vurma artık. Aa, sis geldi. <laughs> Etrafını göremiyor. Çok iyiymiş abi. Kardeş özür dilerim, sis attığım için gidiyorum. Hadi araba yetiş imdadımıza. Canımız gitmesin daha oyunun başında. Ne olursun araba geldi. Arabacı adam, seviyorum seni. Merhaba başkanlar. Hepiniz hoş geldiniz. Çok uzun bir aradan sonra bugün Tower Battles oynayacağız. Bak solda kulede gördünüz mü? Anarşist işareti var. Yani bu anarşist kulesinin geldiğini söylüyor bize. Çok uzun bir aradan sonra update getirmiş oyuna ve görünümü falan da güncellemiş. Bence bu demek oluyor ki düzenli güncellemeler gelmeye devam edebilir. İnşallah gelir çünkü bu benim en sevdiğim Tower Battle oyunlarından bir tanesi. <laughs> I like the Commando Tower, Albert Einstein. <laughs> Ben de seviyorum Komando Kulesi'ni. Albert zeki adamsın. Şimdi Anarşist Kulesi gördüğünüz gibi bin dört yüz kredim. Benim zaten dört bin yedi yüz kredim var. Bu oyunu bayağı bir oynuyorduk. Bu kulenin tek sıkıntısı ne biliyor musunuz? Bak burada yazıyor zaten. Birebir kapışırken, yani adamlarla kapışırken kullanabileceğimiz bir kule. İşe yarayan bir kule. Diğer türlü çok bir olay yok diyebiliriz. Bunu bir açalım. Mezarlık kulesini çıkartıyorum. Onun yerine bunu takacağım. yedi yüz elli dolarmış bir tanesi. Lan ucuz da değilmiş ha. Neyse arabayla hayatta kalmaya başarırız bence. Umarım oynamayı unutmamışımdır. Çünkü çok uzun süredir oynamıyoruz. Bu arada skinler gelmiş oyuna. Tabii bende hiç yok şu anda sanırım. Golden Commando'nun skini var mı acaba ya? Alabiliyoruz mu? He, ne geldiyse onu alabiliyoruz. Öyle kafamıza göre alamıyoruz yani. Lan oğlum Valorant mısınız siz ya? Oradan seçelim alalım işte. Ama şu güzelmiş ha. Asker olmuş bak. Burada event kostümleri var. Bunlar exclusive'miş. Büyük ihtimalle on dört gün sonra kaldırılacak ve bir daha gelmeyecek. Aa, farm çok güzel. Farm alayım mı? Korkulu böyle güzel. Ben bunu alayım ya. bin dört yüz kredi ucuz değil ama olsun. Hemen şunun görünümünü takalım. Vay şekil olmuş. Sevdim ben bunu. Bu arada arayüzü de gerçekten çok sevdim. Bak şu geçiş falan çok hoş. Gerçekten diğeri bayağı amatör duruyordu. Ana Tower Blitz'i de deneyin diyor. Bunların oyunu mu bu? Hep denemek istiyordum zaten. Bak iyi oldu şu an, denerim ha. Bu adam yazdıysa kalitelidir. Şimdi ben ikiye iki girmek istiyorum. Katıldım aralarına şunların. Merhaba kardeşlerim. Yalnız ben bir tık güçlüyümdür onu söyleyeyim ha, ona göre bak. Yıllardır oynamasam da inşallah yeni bölümlerden bir tanesi çıkar da onu da denemiş oluruz. Oil Rig sanırım yeni bölgelerden birisiydi. Ve en uzunu o gözüküyor şu an, onu seçelim. Lan dedim pelerin gelmiş bana, bu adamınmış. <laughs> Ne kadar şekil oldum ya dedim öyle. Lan özlemişim şu sesi bile özlemişim bak. Canavarlar gelecek diyor, fıçık fıçık diye ses çıkıyor. Şimdi bu adam büyük ihtimalle kurmayacak. Kuracak mı? Kurmazsa ona göre araba koyacağım. Kurmuyor değil mi? Kurmuyor. Tamam ben hallettim kardeşim, tamam. Senden bize hayır yok belli. Kurdu. Lan şimdi mi kuruyorsun? Gerçi o tav ya bombacı koydu buraya. Ya arkadaşım bombacıyla bunları nasıl durduracaksın? Bir düşün bunu ya. Allah'tan çok iyiyim de. <laughs> Aa aşağıda Noel Baba. Ne lan o? Balık tutuyor. Kim lan bu? Oğlum orada balığın ne işi var? Petrollüdür bir kere onlar. Zehirleneceksin ya. Koyma koyma artık bombacı yeter. Hala bombacı koyuyor. Araba yolladım ben. Bu adam manyak. Biz bol bol şey koyalım ya. Para yapacak şeyden koyalım. Farm koyalım. Farm koyacak yer de yok arkadaş. Ne biçim harita bu? Ta arkalara geldim. Bak ne güzel oldu bence. Bunun gelişmiş halini merak ediyorum bu arada. Hop hemen geliştirdim bir tane. Bakayım bal kabakları falan geldi. Ağaç da değişti sanırım. Bak buradaki simgeleri falan da değiştirmiş. Kulenin arkasında böyle bir halka dönüyor falan. Uğraşmaya başlarsa ben bu oyun gerçekten güzel bir şey olacağına inanıyorum ya. Çok boşladı bu adam bu oyunu. Kuleyi kurmakta geç kaldım. elli para vermedi. Ben unutmuşum bu oyunu. Lan bize bir de canavar gönderiyorlar. Android göndermişler. Kardeşlerim ya bu kadar agresif oynamayalım bak. Bende anarşist var.
Lan bu anarşist mi? Hayda. Onlarda da varmış. <laughs> Ben şu arabayı bir tane geliştireyim çünkü bizim adama hiç güvenmiyorum gerçekten. Her yere bombacı koydu, başka bir şey de yapmıyor. Harita bayağı uzunmuş ama ya. Ana canları gitti. Bizim mi canımız gitti? Biz neyiz? Biz kırmızıyız. Ya anarşist bizim canımızı götürdü. <laughs> Sanırım o kulenin öyle bir özelliği vardı. Her el bizden iki iki can götürüyordu. Ve sadece bir tane kurabiliyorlar o kuleden. Şunu da iki yüz elliye geliştireceğim. Böyle bırakacağım bunları. üç tane farm yeterli olur bence şimdilik. Gerçi hala farm koyabilirim. Geçirmiyoruz. Ama adama hiç güvenemedim. Full bombacı koyuyor ya. Bir de harita bana biraz saçma geldi. Bir yere komando koysam nereye vuracak belli değil. Baksana hep ayrı ayrı böyle parça parça. Lan özlemişim bu oyunu ya. Ay keşke önce de oynasaymışım ama ya hiç güncelleme gelmiyordu ki. İnşallah sürekli güncelleme gelir. Hop direkt arabayı patlatıyor. Bu bir tık güçlü. yüz seksen canı var ama hallederiz onu. Bence bir anarşist koyalım artık. Şuraya koymayı düşünüyorum ben bunu. Hocam bir durursan lütfen. Heh, tamam. Bak gördün mü? Pasif özelliği düzenli olarak düşmanın canını azaltır diyor. Çok güzel. Bizim sekiz canımız azaldı. Anarşisti bir koymakta biraz geciktik ama olsun. Kardeş sen rahat ol. Bende Golden Commando var. Onu bir koyayım karışacak ortalık ya. Sen bir dur ya. Bu boss hala gidiyor değil mi? Evet ama arabamız onu halledecek. Bu arabaları çok seviyorum. Gerçekten bu oyunun en sevdiğim kulelerinden bir tanesi. Oyunun başında aşırı kolaylık sağlıyorlar bize. Bir tane daha geliştirdim bunu. Ne oldu? Oraya yumurta geldi. Açabiliyor musun? Pet çıkar belki. Bu ne oğlum? Harbiden mavi bir şey geldi. Ne bu ya? Ya benim anarşistim bozuk galiba. Hala can götürmedi karşıdan ya. He bu upgrade yapınca mı götürüyor acaba? Evet şimdi götürdü iki can. Tamam. <laughs> O yazan bir sonraki ability'ymiş. Yani karıştırmışım ben. Bayağıdır oynamıyoruz normal. Kardeş biz bu bosslara ölmeyiz. Bu kadar gelip bakma ya. Sen bizi ne sandın acaba? Ben bir tane de araba koyayım çünkü bosslar bize sıkıntı yaratabilir. Bizim adam hiç vuramıyor. Bir tane de geliştireyim. Tamam. Bunların içinden bir şey çıkıyor değil mi? Hiç sevmiyorum ben bu kuleleri. Aa anarşist bu arada görünmezi göremiyor. Neyse arabalarımız var Allah'tan. dokuz yüz doksan olsun. Hah bir tane daha geliştirdim bunu. Kardeş korkma korkma, gelip buralara bakıp duruyorsun. Sen rahat ol ya. Ana adamlar ölmüş. Oğlum durun daha ben başlamadım oynamaya. Ana gerçekten görünmezleri öldünüz mü? Bu mudur yani? <laughs> Adamlar altı dört attı. <laughs> Aa müzik de değişmiş. Burada konfetiler patlıyordu böyle. Saçma sapan bir müzik çalıyordu. Kolay win abi. Ama ben bu oyunu hiç sevmedim. Sarmadı. Bir sonrakine lütfen. Oo basmaz vuruyor ha. <laughs> G G yazıyor bir de. <laughs> Çerez. Bu oyunun işte böyle bir sıkıntısı var bak. Hala teleport edemedi bize. Herkesi lobiye geri teleport edeceğim diyor. on dakika oldu. Hadi artık at bizi be. Milletin niye alt F dört attığını şimdi anlıyorum. Vay ayarlara bak. Ayarlar da değişmiş. Şöyle ödülümüzü bir alalım. Ben bir daha iki ve iki atmak istiyorum çünkü daha çok sarıyor. Bak mesela şimdi de bizi oyuna teleport edemiyor. Bu Roblox kaynaklı bir şey mi yoksa Tower Battles'ta mı oluyor anlamıyorum. Çok geç yapıyor bu işleri. Hmm, yeni harita gelmedi maalesef ama Wasteland açmamız daha mantıklı çünkü en uzun olan oymuş. Wasteland yeni harita mı bu arada? Yok ya, buraya oynamıştık biz galiba. Veto mu yapıyoruz? Tamam veto yapalım abi. Veto yapalım abi. Ne gelecek bakalım? Aa Midnight Road geldi. Oğlum çok güzel harita.
<laughs> Tam bir mazi olacak şu anda gerçekten. Görüp görebileceğimiz en uzun haritalardan bir tanesi bu da. O yüzden çok sevdiğim bir haritadır benim de. Direkt ben farm koyabilirim bence. Çünkü aşırı uzun. Bu adam hiçbir şey koymasa bile araba koyup yine kurtarabilirim daha sonrasında. Lan burada ağaçta birisi gizlenmiş. Kafası yumurta. Ne lan bu? Ee, bizim adam hiçbir şey koymadı mı? Farm da koymamış. E, kardeş sen ne yaptın acaba şu anda? Ha, araba koymuş. Tamam iyi bari. <laughs> Bip bip. Sen merak etme Jamal kardeşim, bu oyun bizde. Sen bana güven. Ama araba koymaya devam et lütfen. Rica ediyorum. Bir araba daha koymuş mu? Koymuş. Tamam. Bekle ben de koyacağım şimdi bir tane. Rahatsız. Sen kafanı takma ya. Dur ya, hallolur ya. Bir tık patlayacağız galiba para gelmez. <laughs> Şu arabalar bayağı alır değil mi? Aldılar. Ee, para verir misin artık oyun lütfen? Ee, çabuk. Heh, tamam. Bak ben yokken halledemiyorlar abi işte. İlla ben bir şey koyacağım. Kardeşim iki tane koymak yerine birine level iki yapman gerekiyordu bunların. Bilmiyorlar ya. Bilmiyorlar. Ne yapalım yani, yapacak bir şey yok. Bir tane daha para geldi, hemen bir jip daha koyacağım. Arkadaş canımız gitmesin diye uğraşıyoruz daha oyunun başında ya. Ve çok kolay bir harita burası normalde. Hemen bir tane jipimizi geliştirelim. Şu diğer jipi de geliştireceğim. Sonra para biriktirmeye başlayacağım. Ya da yine farm yapacağım. Full arabayla oynuyoruz. Bip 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 bip. Bir tane ateş eden adam yok oyunda. <laughs> Bir tane daha farm koyacağım buraya. Bunların hepsini seviye üç yaparsam bence bayağı bir idare edecek bizi. Bak hala level bir basıyor ya. Oğlum level birin yirmi beş canı var. Level ikinin altmış canı var. Birazcık mantıklı ol. Ben anarşist ama erkenden koymak istiyorum. Çünkü karşının canını götürmeye başlasın. Karşı tarafı da geriyor çünkü. Lan benim canım niye gidiyor falan diye tribe giriyorlar. <laughs> Şimdi bunları nereye koyalım? Bakalım şöyle bir. Şöyle koyarsak her yere vuracak gibi duruyor. Bakalım inşallah vurur. Evet vuruyor, tamam. Bunu tam da zamanında koydum. Yemin ediyorum görünmezler geldi. Göremiyor ki hiçbirini ya. İki tane farmımı seviye üç yaptım. Diğer ikisini de seviye üç yapıp Golden Commando'ya gideceğim. Bu adama çok güvenemedim. Tamamdır. Anarşist'i bir tane geliştirip Golden Commando'ya para biriktireceğim. Canlarını götürmeye başlasın çünkü bir tane geliştirelim. Diğer yeteneğini merak ediyorum. Geçici bir süre kuleleri kör eder diyor. Sanırım bunu karşı takımın kulelerinde kullanacağız. Adamlar komando koydu bile. Bakalım normal komando mu? Normal. Bundan bir şey olmaz. Korkmaya gerek yok. Anarşisti bir tane daha geliştirip komandolarını kör etmem yok mu peki? Gerçi kör etsem de bir işe yaramaz ki. Adamlar, o arabalar değişmiş. Aa ne güzel olmuş. Araba sarı renkli falan olmuş. Biraz daha kule ya da bir deneyelim ya. Şuraya doğru bir atalım. Hocam sen artık körsün. Lütfen vurma artık. Aa sis geldi. <laughs> Etrafını göremiyor. Çok iyiymiş abi. Kardeş özür dilerim, sis attığım için gidiyorum. <laughs> Karşı takımın canını bayağı götürmüşüz. sekiz tane vurmuşuz bile. Bizim adama baksana, her yere araba koydu ya. Yerli milli. Fabrikamızı açtık arkadaşlar. Araba üretiyoruz artık. Boş verdik canavarı falan. Yalnız bir tık sıkıntıya düşeceğiz. Bana dört bin altı yüz para lazım. Bir el daha dayanmamız gerekiyor. Son dört yüz para lazım. İşin kötü yanı bir şey kurmak istesem de kuramam. Anca jip koyabilirim. O da gelişmediği için bir işe yaramaz. Dayanmamız gerekiyor yani. Tamam idare ettik, tamam. Helal sana lan arabacı adam. Necromancer bayağı gidiyor yalnız. Diğerleri de koşuyor. Araba çıkacak mı? Çıktı. Hadi artık para ver bana ya. Karşı takımın seksen dört canı kaldı. Oğlum anarşist bayağı çalışıyor.
<laughs> Mystery'lerden boss çıkarsa patlayacağız büyük ihtimalle. Hala para vermedi. Evet, boss çıktı. Bu adam hiçbir kuleyi geliştirmemiş mi ya? dört para geldi, para geldi, para geldi. Ee, birazcık arkaya koyacağım bilerek. Yoksa patlayacağız abi. Normalde bu kadar arkaya koymazdım da riske giriyorduk. dört yüze bir tane geliştirelim hemen. Gözlükle takacağım. Hidden'ları görelim. Hidden boss falan gelecek çünkü. Baksana ne kadar rahatlaştı şu an. Tıkır tıkır temizliyor her yeri. <laughs> bin iki yüzlük upgrade'ini de bastım. Bu artık böyle kalsın. Biz biraz daha farm koyalım. Bakalım kör edecek kuleleri var mı? Ne oluyor lan burada? Parti var oğlum burada. Kardeş susarsan eh, sevinirim. Teşekkür ederim. Sen kör mü olmuşsun ya? Ne olmuş sana? Bir bakayım. Aa, sisi keşke ortaya atsaydım. Niye bunu attım ben? Sis bayağı aslında mesafeliymiş. Sis atsam da adamların arabaları çok güçlü olmuş. Bunları anarşistle yenemeyeceğiz gibi ama bir deneyeceğiz bakalım. Eski usullerle yenmemiz gerekebilir. Ölmeyerek. <laughs> En iyi saldırı savunmadır. Şu farmlarımı bir fullleyeyim ben. Bizim adam bayağı tırt bu arada. Ben bizim adamı hayatta bırakamam bu işi. Bir tane daha Golden Commando koyacağım. Tabii ölmezsek sanırım öleceğiz. Kardeş artık şu arabaları geliştir. Hala iki seviye araba geliyor ya. İki ne ya? Para kasmak zorlaşmış mı bu oyunda? Ne olmuş? Heh, sonunda geldi ya. Bir tane daha Golden Commando. Tamam, artık bence idare edeceğiz. Büyük ihtimalle sadece anarşistle adamların altmış sekiz canını bıraktık. Çok can sıkıcı bir kule olmuş ya. Görünmez boss'u da rahatlıkla hallediyoruz. Golden Commando'larım olmasa şu an ölmüştük. Net. Şu anarşisti bir tane daha geliştireceğim. Yeni özelliğim süper bot çıkartıyormuş. Karşıya sanırım bu sürekli bir canavar manavar gönderiyor. Bir geliştireyim bakayım. Sanırım yukarıdaki süre bitince gönderiyor. Bir saniyesi kaldı. Göndermiş olma. Aa, bunu gönderdi. Mega Android. üç yüz elli canı var. Abi iyiymiş bu kule ya. Bir de şunları bir kör edeyim ben. Kardeşler sis geliyor, dikkatli olun. Şöyle üçünü kapsayalım bence. Hop, sis geldi, hiçbir şey vuramıyorlar şu an. <laughs> Bir dakika, sis geldi, bu hala görüyor şunlar. Hepsi görüyor bunlar. Biz mi öldük? Biz nasıl ölebiliriz ya? Kan çıktı ekranda. Abi ada. Bu adam çok kötü. Kardeş biz nasıl öldük Allah'ını seviyorsan. İki tane Golden Commando var orada ya. <gasps> Sadece araba koydu adam ya. Karşıdakiler dalga geçti bizle. Too easy for me dediler ya. Hadi bir de üç ve üçte deneyelim. Anarşisti fulllemek istiyorum. Sırf o yüzden girdim şimdi. Bizim adamın kulesi yoktu demek ki. Hiç bakmadım buradan. Keşke baksaydım. Şu anki adamların da mesela doğru düzgün kuleleri yok. Hepsi kötü durumdalar. Komando falan var bazılarında ama bazılarında hiçbir şey yok. Şuraya bak. Sadece beş bini var. Midnight yerine keşke veto yapsaydık da yeni haritaya bir oynasaydık ya. O da hiç çıkmadı şansımıza. Diğer yeni haritayı göremedik. Neyse, Midnight Orb verecekler çünkü oy birliği. Yapacak bir şey yok. Evet, bütün ezikleri de bana attı galiba. Ben direkt arabayla başlayacağım çünkü para da kasarım. Bunlara hiç güvenmiyorum. Sadece anarşist üzerine oynayacağım için farm bile yapmam belki. Oğlum bu kule böyle bir kule mi vardı? Bu neymiş ya? Neyse, tutuyor en azından. <laughs> Scout koydular bir de. Adamların birisi full farm yapıyor. Diğeri de araba koyuyor. Bunlar anlaşarak oynarsa biz ayvayı yiyebiliriz. Bir tane de görünmezleri gören kule yapsaymışsınız keşke be. Valla zahmet olacak ama sanırım patlayacağız sizin yüzünüzden. Hadi araba yetiş imdadımıza. Canımız gitmesin daha oyunun başında. Ne olursun araba geldi. Arabacı adam, seviyorum seni. Hemen bir anarşist, hemen bir anarşist.
Ortalığı karıştıralım. Kız korkudan her yere asker koydu ya. Sakin ol biraz ya. En kötü ölürüz. <laughs> Anarşistin upgrade'ini de yaptım. Direkt iki canları gitti. Şu an strese girmeye başlarlar bence. İlk gönderdiği canavarlara da bakmak istiyorum. Ha böyle küçük gönderiyormuş. yirmi canlı androidler gönderiyor. on canları gitti. Bir tane de araba koyacağım. Süper boss. Evet kardeşim baya güzel. Paslı maslı valla. Korktun mu, ne oldu? Abi adamlar full farm yapıyorlar. Bunlar bizi tokatlayacak ya. Ben arabaları geliştirmezsem kaybedeceğiz. Ciddi anlamda kötü bir takım. Bir tane adam akıllı kule yok ha şurada. Bizimkilerin kurduğu kulelere bakar mısın? Nerede ezik var bana vermiş oyun sağ olsun. Aha yeni zombiler de geldi sonunda. Görebildik bak. Görememiştik bunları. Bunlar oyuna yeni eklendiler. Bence gayet güzel olmuşlar bu arada. Yine ölmemek için bir tane golden komando koymam lazım. Şöyle iyi gibi. Gerçekten ucu ucuna yaşıyoruz ha. Sınırda yaşıyoruz. Hidden bosslar o kadar güçlü geldi ki. Neyse bu hidden boss'u da aldık. Ucu ucuna yaşadık yine. Ölmek için gün sayıyoruz ya. Ya bir şey yapın ya. <laughs> Aa, öldük. Vallahi öldük. Hem de slime'ın parçasını öldük. Abi yok, ben vallahi başkalarıyla oynarken bunu son seviye hayatta getiremeyeceğim. Anarşisti. Çok kötüler ya. Ya adamların tek kulesi soldier. Bir de farm yapıyor burada. Ne yapacağım farm acaba? Daha mı çok soldier koyacağım? Rezillik. Eskiden yaptığımız gibi yine challenge ekleyebilirsiniz bu videonun altına. Güzel bir challenge gelirse videosunu çekmek isterim. Sonraki videoda anarşisti yüzde yüz bu sefer son seviyeye getireceğim. Diğerlerine güvenmek de olmuyormuşmuş. bir vs bir falan atacağız. Onu son seviyeye getirebilmek için büyük ihtimalle. Evet başkanlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Let the animal out. Boy, you know I need somebody, yeah, yeah.